Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Edoş'umla birlikte bir klasik maçı atacağız. Ama buradaki amacımız aslında oyun oynamak değil, birazcık dedikodu yapmak, değil mi aşkım?
Evet öyle.
Evet, ben ona işte bir hero'yu silecek olsan kimi silmek isterdin falan gibisinden sorular soracağım. Bunlar hakkında birazcık sohbet edeceğiz. Açıkçası ve saçma bir kahraman deneyeceğim. Mesela ne bileyim Change'e A D C çıksam ya. Ben yapıyorum arada bunu bu arada, saçma ama işe de yarıyor.
Ben de.
Ben Change alıyorum. Evet, A D Change yapacağım. Yapamayacağım. Büyücü aldılar. Aldım bile, yapacağım. <laughs> İnat ettim. İnat ettim Change A D C yapmaya. Dur atayım, altın koridoruna gideceğim diye. Hangi kostümle gireyim? Sarmaşık mı? Afacan mı? Çiçek ruhu mu? Sarmaşık çok güzel.
Bana tank kaldı ya.
Sana tank mı kaldı? Al abi al bas.
Tank altı yapayım mı?
<laughs> Sen bilirsin. <laughs> Sen bilirsin aşkım.
Ya da araba alayım, sen de çarpalım sürekli bir yerlere.
Ya Allah'ın sabotu ya, ne olacak? Klasik oynuyor sonuçta.
Olsun.
Ben A D yapacağım şimdi bakın. Hız, saldırı hızı falan full. Ben bunu sıralı da yapıyordum. Üç kızız, nasıl kazanacağız? Evet aşkım, ilk sorum geliyor. Bir hero'yu silebilecek olsan hangi hero'yu silerdin? Neden?
Buz kuşu silerdim.
Neden?
Nefret ediyorum çünkü.
Ben...
Her maçta kolsuzlar denk geliyor, flipliyorlar. Kimse oynayamıyor.
Evet, Gus zor ya. Biz ikimiz de...
Oynayan bir kişi vardır, o da hiç bana denk gelmedi.
Ya şöyle söyleyeyim, ben şunu düşünüyorum Guslar hakkında. Herkes çok popüler diye oynamaya çalışıyor. Becerse de becermese de. Sürekli Gus alınıyor yani. Psikopat gibi herkes Gus oynuyor.
Kimse oynayamıyor aslında ama.
Evet. Yani çok iyi oynayanlardan biriyle de oynadım. İkimiz de Angela main'iz bu arada. Hani M V P lose alıyorum falan. Hani çok iyi oynaması bir işe yaramıyor. Yani gerçekten tank yoksa olmuyor. Angela'larla da uymuyor bence Guslar artık. Çok kırılganlar.
Bence de.
Şu tank metası geldiğinden beri çok sıkıntılı.
Ruslar kapatılsın. Bu oyundan silinsin.
Guslar kapatın. Gus'u silerim. Ben olsam ama Hanzo'yu silerim. Saber'ı silerim. Yin'i silerim. Yine sildirmezler bu arada. Çok fazla kostümü falan var. Çok yatırım yaptılar adama.
Evet. Saber olabilir ama.
Evet, Saber'ı silerim. Saber'ın çok bir vasfı yok. Saber oynayanları da silerim.
İranlılar.
İranlılar ya şu eşleştirme sisteminde neden hala İranlılar geliyor? O kadar çok oyuncumuz var. Yok işte çok aktif oyuncumuz var falan diye artistlik yapıyor şu M L B B. Ama asla şu eşleştirme sistemini düzeltmiyorlar. Sürekli yeni bir kostüm.
Evet.
Yok kostüm yaptık. Çıkmam lazım.
Kaç kostüm? Sen
Ben kaçtım.
dönme geri dönme. Döverler seni.
Dönerim aşkım, seni bırakmam da bu adam beni de kesti. <laughs>
Ya sana dedim ama git. Git.
Ya ama ne yapayım? Keserdim belki diye düşündüm. Neyse. O yüzden bilmiyorum. Yine silinsin. Ben yine her maç banlıyorum. <laughs>
Evet, bilirsin.
Bir de sürekli kostüm geliyor. Daha çok şey yapıyorlar, hype'lıyorlar. Aşkım kola içiyordum, basamadım sana base.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Tamam, peki en sevdiğin hero hangisi?
Lancelot.
Neden?
Çok seviyorum ama oynayamıyorum. Skill'leri falan çok hoş. Oynanışı çok güzel. Çok hareketli hero ama oynayamıyorum.
Evet, oynayanlar çok güzel oynuyor. İzlemesi falan çok eğlenceli.
Evet, çok güzel oynuyor. Evet. Ben açıp açıp izliyorum gameplay'leri.
Mesela
Ne? Gameplay.
ben öldüm. Game Pilav.
Evet.
Ya açıkçası ben Lancelot'u çok beğeniyorum. En yakışıklı hero bence.
Bence de.
Tamam, peki o zaman başka bir soru. Yarın sabah bir karakter olarak doğacak olsan hangi karakter olmak isterdin?
Hmm. Angela.
Neden?
Aspiran kostümü olarak olmak isterdim.
Ha, tatlı diye mi?
Evet, çok tatlı. Tam benlik. Hem pembiş hem kedili. Kulakları var.
Ya öldüm ya, basamadım. <laughs> Ben Odette olarak doğmak isterdim.
Ben Angela Aspirant.
Odette çok güzel.
Bekle alacağım seni. Yan koltuk prensesi.
Bu bize ne diyor ya? İnanç güzel bir şey. Bunu kesmemiz lazım. O sırada sıfır üç gittiğimi yine fark ettim. Ya sohbet ederken oynanmıyor ya.
Hı. İnanç güzel bir şey.
Hı, geliyor geliyor, kaç. Kaç geliyor.
Gelsin gelsin bırak.
<laughs> Bırakın gelsin. Bırakın gelsin.
Bırak gelsin. Gel lan.
Gelsin, terbiyeyi senden mi?
Söyle miydi?
Bırakın gelsin.
Bırakın gelsin diye.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
<laughs> Evet.
Gel hele.
Peki benim sorum bitti ya. Bir tane soru sor sen bana.
Hmm.
En zayıf hero. En kötü.
Saber. Hiçbir vasfı yok. Hiçbir <laughs> şeyi yok.
Bin arabaya.
<laughs> Niye?
Ya şu arabaya bin bin.
Bildim. Niye bilmediğimi de bilmiyorum. Saber'ı düşünüyordum. O da çok fitledim ya ben.
Ulti açacak. Kaya mal mısın ya?
Aman. Neyse biraz odaklanayım dur. Ölmedi.
Yok.
Nox ölmedi ya. Vurdum da. Evet, A D C olarak zor ya. Hasarım yok.
Gel.
Aşkım ultim ultim hiçbir şeyim yok ki.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmadı değil mi yani?
Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz. Ya bir şey olmaz anne.
Acaba o Argos'un ultisi var mı?
Olmaz olmaz. Vardır muhtemelen. Bence Layla.
Layla. Ya aşkım Layla çok güçlü aslında kasıldığında da o kasılana kadar tabii sıkıntılı.
Ya işte sorun o. Kasılırsa tamam iyi ama genelde kasılmaz. Zayıf.
Evet, kasılana kadar sıkıntı. Ama kasıldığında da çok uzaktan çok fazla vuruyor yani.
Hı. Ya o da nadir. Ya öldüm.
Ben geçen sezonlarda çok fazla Layla oynuyordum. Ama bu sezonlarda oynayamıyorum çünkü çok kesiyorlar.
Evet hatırlıyorum. Arabaya bin.
Arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim.
Arabaya binemedim, öldüm.
Arabaya bin. Döveceğim seni ya.
Tamam, peki sence en yakışıklı hero hangisi?
Ben seviyorum.
Bence de Lancelot. En güzel hero hangisi?
Hanabi.
Hanabi mi?
Evet, en güzeli Hanabi.
Evet, Hanabi güzel. Bence bu arada Odette de.
Tamam. Zaten sen hainsin ya.
En çirkin, en çirkin erkek hangisi?
Kagura falan. Bu.
Hı? Kim?
Bu.
Gus mu? Gus yakışıklı ama o kadar çirkin değil.
Değil. Ya şu arabadan niye indim? Yanımdasın diye vuruyorum yoksa.
Yoksun bu kalbi yaksan.
Aşkım gittim Vanvan'ı kestim ya. Ulti attı adam kaçmak için.
Neyse kovaladım ama. Kaçtı.
Sinirliydiler. Arabaya bin.
Arabaya bin, arabaya bin.
Bin, arabama bin.
Peki en çirkin kız hero hangisi?
Araba geliyor. Ne?
En çirkin kız hero.
Hilda.
Hilda, evet, Hilda çirkin ya gerçekten.
Evet.
Güzel de çizmemiş. Ama bence şey de çirkin. Carrie.
Hmm.
Carrie çok çirkin bu.
Hilda ya yok.
Oğlum bence Carrie daha çirkin ya.
İkisi kapışır gibi.
Hilda güzel. Hilda güzel bence yine Carrie'den. Carrie çok çirkin.
Kedi böcek ya.
İşte çirkin.
Kız değil o böcek.
Bayağı çirkin yani. Yeni bir karakter getirecek olsan oyuna,
Hı hı.
nasıl bir yeteneği olsun isterdin?
Hmm.
Zor soru <laughs> bence.
Evet bayağı zor soru.
Çok fazla karakter var.
Heyecanlanmadı.
Tam bir tane yeteneği olsun. Kahramanı boş ver.
Yani sen nasıl getirdin? Ben aklıma gelmedi.
Ben böyle bütün haritanın mesela çip var ya, istediği yerde ışınlanabiliyor.
Hı hı.
Bu da bütün bir haritada istediği her yere bir tek vuruşluk atım, atış yapabiliyor. Xavier gibi. Ama istediği her noktaya.
Hı.
Dümdüz atıyor ya mesela Xavier. O bir tane noktaya atacak.
Evet. Hı.
<laughs> Saldırı hızımı gördün mü?
Gördüm.
A D C ya. <laughs> İntikam, intikam. Peki diğer bir sorum.
Çok önemli demek.
Düşündün mü?
Ben bulamadım ya.
Bilmiyorum o Xavier'in Xavier'in ultisinin ama düz bir çizgi değil de istediği bir noktaya tak diye vuruş olarak.
Yaratıcılığım yetmedi ona.
Yani şeyle birleştirdiğimi düşün. Y S S ile.
Hı.
Bir daha dön. Bineceğim.
Evet, evet.
Ay bilemedim.
Duvara çarptım.
Esas biraz oynayalım hadi gel. Arabaya bin, arabaya bin. Şimdi bakın arkadaşlar. Çıktık o kadar saldırı hızını. Saldırı hızıma bakın. Miko. Şu Lordalak mı? Ben kaçan Zi.
Allah bizden çıktı.
Kaçaman Zi.
Hop. O kaçamadı. <laughs> Hayır.
Gel gel gel.
Ben Lord alacağım. A D C'yim ben. Şuraya toplanatsana ya, gelsin şey. Hayabusa gelsin. Yoldayım. Bütün topları vurdu ya. Nereye gitti lan bu Nox?
Ben çıktım.
Benim bir mavi almam lazımmış ya. Allah, öldük.
Öldüm sanki.
Öldüm, öldüm. Argus'ta da pusmazsın yani. Neyse. Bakayım o Selena'ya. Bas gaza aşkım, bas gaza.
Artık
Kule altı gir ya. Girme, şaka yaptım. Girme manyak. Manyak.
Sen niye sattın beni ya? Sen hainsin. Babama bile güvenmeyeceğim bundan sonra.
Ha diyene bak. V S'de bana hep yalan söylemiş o kız.
Evet.
Ya yürü git ya. Argus.
Evet ama
Keşke can çalma çıksam. Hani iyi olabilir. <laughs> Ben buna bir ikinci balta alayım. Ya da neyse, Haas'ın pençesini mi alsak?
Vallahi.
Haas'ın pençelerini alacağım. Büyü bir tane item aldım. Kalkan veriyor diye. Beni bekle. Bas Lunox'a, çarp çarp, koş koş. Bas gaz aşkım. Aşkım gaza bas. Hop. <laughs>
Şapşik ya.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Arabalar kollarım atladılar.
Kim tutar seni bas gaza. Yollar senin hiç durma. Abi basamadım.
Kaça basamadım.
Skill basamadım ya. Şu güçlendirmeye basamadım, delireceğim.
Baharım kışa döndü bu zalimin yüzünden.
Yine de ilerledim.
Dostum senin bir suçun yok, anlıyorum.
Yine de ilerledik, evet. Hadi bekle. Saldırı itemini alsam bakayım kaç altın? Çok. <laughs> Çok altın. Ben Lord alacağım şimdi A D C olduğum için. Çünkü neden almayayım? Hayat çok önde, hadi ya. Hadi ya gel kalbime yatıya. Hadi ya gel kalbime yatıya. Diriririririri. Sen Mecnun ol ben de Leyla. Destan yazalım. <laughs> Ne çok konuştun diyordu ona. Ya Lord bozuldu.
Bu kadar kestim kestim. Lord'u. Geldi çaldı ya. Aşkım seni sıkıştırdılar mı?
Evet, beni dövüyorlar.
Şerefsizi kesmek benim boynumun borcu. Kim biri var orada? Lunox var. Geliyorum. Ben Barbie geliyorum.
Evet,
Hadi bakalım. Bitti oyun ya. <laughs> Oyun bitti.
taşıdı ya.
A D C Change deneyin arkadaşlar. <laughs> Gayet de güzel. Bakayım hasarım kaç. yüzde yirmi hasar vurmuşum, daha ne yapayım? Değil mi aşkım?
Evet, adam oldu. Çok
Evet. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Eda'cığım sana da teşekkür ederim. Kanalıma katıldığın için.
Rica ederim.
Gel.
Güzeldi.
<laughs> Abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.
İlkbaharım kışa döndü bu zalimin yüzünden. Dostum senin bir suçun yok, anlıyorum.
Gözünden seni üzgün görmektense bu kalbimi.